Büyük cevizin dibi, hanım nanay kız nanay. Ne bakarsın el gibi, nanay gülüm nanay yar. Sallan da gel yanıma, hanım nanay kız nanay. Helallik malım gibi, nanay gülüm nanay yar. Nanay kibarım nanay, ha nanay kız nanay. Nanay kibarım nanay, ha nanay kız nanay.
Mutlu günler sevgili seyirciler. Bu hafta sizlere Kemaliye'den merhaba diyoruz. Evet, Aşağı Umutlu Köyü'nde düzenlenen 5. Pekmez Festivali ile sizlerle birlikte olacağız. Aşağı Umutlu Köyü'nün pekmezi ve dutu meşhurdur efendim. Evet, ilk olarak şimdi sizlere festivalin ilk gününe dönüyoruz. Yani düne gidiyoruz. Dün yaşanan bu güzel eğlenceyi ekranlarınıza getireceğiz. Ardından Fener Alayı düzenlenecek ve sonrasında biz festivalin ikinci günüyle sizlerle birlikte olacağız. Bu hafta burada Pekmez Festivali düzenleniyor. Evet sevgili seyirciler, yarışma başladı. Görmüş olduğunuz gibi arkamda da şu anda jüri üyeleri tam 57 ailenin katıldığı pekmezleri test ediyorlar ve notlarını veriyorlar. Şimdi bakalım pekmezin önemini dinleyelim. Sevgili seyirciler, şu anda tam jürinin içindeyiz. Evet, şu anda yanımda köy muhtarı var. Efendim, hemen tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Aşağıumutlu Köyü Muhtarı Ahmet Yıldız.
Ahmet Bey, şu anda jüri başkanısınız değil mi aynı zamanda?
Hayır, başkan da arkadaş.
Ha, jüri başkanımız, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Mehmet Bayat, jüri başkanı.
Mehmet Bayat. Muhtarım hemen kısa bir şekilde soralım. Herhalde katılım 57 aile katılıyor değil mi?
Evet.
57 aile katılıyor.
Evet.
Şu anda tüm ailelerin görmüş olduğunuz gibi birer kiloluk şöyle paketler halinde kavanozlarda geliyor. Peki efendim, hemen soralım. Test ederken nelere dikkat ediyorsunuz?
Dikkat ettiğimiz önce akımına,
Evet. Önce katım olması lazım.
Koyu mu? Yok, normal olması lazım. Çok sıvık da olmayacak, çok katı da olmayacak.
Çok katı da olmayacak. Orta halde olacak.
Ondan sonra kokusuna bakıyoruz.
Bakayım bir.
Ekşimişse, bozuksa ondan tabii ki bozuk tat gelir ama şu andaki pekmezimiz çok bir numaralı belki de. Tadına şöyle bakıyoruz. Fazla almak.
Nasıl güzel? Bir tane de ben alayım bakayım.
Çok tatlı. Buyurun.
Çok fazla tatlı olmaması mı lazım?
Hayır, yok.
Orta halde olacak.
Dut pekmezindeki tat var şu anda pekmezde.
Evet. Biraz tatlı değil mi?
Hayır, buna şeker falan katılmıyor çünkü bu dutun kendi şeyi tatlılığı.
Tutun kendi tatlılığı yani.
Tabii tabii. Hiç başı yalnız su ilave ediliyor. Su da piştiği zaman.
Evet. Bu notunu verdin mi şimdi sen bunun?
O suda buharla gidiyor. Bir numara bu.
Bir numara.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederiz. Hemen jüri başkanımıza bir dönelim.
Ben de teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Başkanım hemen soralım. Siz not verirken başka nelere dikkat ediyorsunuz? Katılığa, tadına, kokusuna,
Kokusuna, akıcılığına, tadına.
tadına.
Önemli.
Peki Aşağı Mutlu Köyü bildiğimiz kadarıyla pekmeziyle ve dutuyla meşhur değil mi?
Evet, aşağı yukarı öyle yani.
Ve gerçekten de çok fazla 57 aile katılmış bu yarışmaya.
Bir kısmı da daha vermeyenler de var yani.
Henüz vermeyenler de var. Pekala, burada ilk 3 mü seçiliyor?
Efendim, evet.
İlk 3 seçiliyor. Peki birinci, ikinci ve üçüncüye ödül verilecek değil mi?
Evet, evet.
Neler var ödüllerimizde?
Birinciye iki altın, Cumhuriyet altını, ikinciye bir altın, Cumhuriyet altını, üçüncüye, evet.
Yarım altın. Sevgili seyirciler, jüri üyelerimizin görüşlerini almaya devam ediyoruz. Hemen tanıyalım jüri üyemiz.
Aşağı Umutlu Köyü'nden İsmet Serter.
İsmet Bey, nasıl gidiyor yarışma? Önce onu soralım.
Çok iyi gidiyor.
Katılım nasıl?
Katılım çok iyi.
İsmim Ali Rıza Alkan, Aşağı Umutlu Köyü'nden.
Evet, siz de jüri üyesisiniz değil mi?
Jüri heyetiyim.
Evet.
Biz puanlama yaparken arkadaşlarımın buyurduğu gibi tadına, akışına, kokusuna bakıyoruz.
Evet.
Ve hiç jüri heyetleri kimse kimseye bakmadan vicdanına sorumlu tutarak kaç numaraysa onu gösteriyor, notu veriyor.
Evet. Notlarımızı veriyoruz yani. Peki şimdi izleyicilerimiz pekmez alırken nelere dikkat etmeli? Önce bunu sorayım ben size.
Kırmızısına dikkat.
Kırmızı mı olmalı?
Evet. Şeyi de koyuluğu da normal olacak.
Normal olacak.
Çok koyu olmayacak, çok da cıvık olmayacak. Hiç hille de kabul etmez pekmez.
Hile de peki belli olur mu yani hile yapıldığı?
Evet. Evet, belli oluyor. Hemence.
Nasıl belli olur mesela? Su mu katılır?
Mesela su kondu mu hemen eşkir. Yenmez.
Ekşi olur yani değil mi?
Evet.
Tadından belli ederken.
Tadından belli olur.
Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Yani çok sıvı da değil. Evet.
Sevgili seyirciler, Aşağı Umutlu Köyü'nde gezerken güzel bir mekana geldik. Burası herhalde Aşağı Umutlu'nun en güzel yerlerinden birisi olsa gerek. Efendim görmüş olduğunuz bu göze suyu arkamda görmüş olduğunuz küçücük bir alandan çıkıyor. Su o kadar çok soğuk ki en fazla 3 saniye elinizi suda tutabilirsiniz.
Sevgili seyirciler, Pekmez Festivali tüm hızıyla devam ediyor. Evet, şu anda saatlerimiz akşam 22'yi yani onu gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi tüm köy halkı burada toplandı ve Fener Alayı yapılacak. Hemen Fener Alayı ile ilgili Cebrail Bey'den bir bilgi alalım. Efendim, nedir bu Fener Alayı'nın önemi?
Fener Alayı bizim köyümüz 3 mahalleden oluşmaktadır. Mahalleler arasındaki gezinti yapıyoruz. Gündüzün yaptığımız pekmez yarışmasının sonucunda halkımızı da birbiriyle kaynaştırarak 3 mahallemiz içerisinde gidip ve geliyoruz.
Evet. Evet, şimdi peki ne kadarlık bir yol yürüyeceğiz?
Şimdi birinci mahalle ile ikinci mahalle arasında 100 metrelik bir mesafe var ama ikinci mahalle ile üçüncü mahallemiz arasında yaklaşık 2,5 kilometrelik bir yol var.
Oo maşallah. Bir saate döner miyiz?
2,5 kilometre döneriz herhalde. Oraya kadar gideceğiz. Orada da komşularımız bizi karşılayacak. Orada bir davul klarnetimiz var.
<laughs> Oyunumuz olacak.
Çalgılar başlayacak. Ondan sonra tekrar gerisin geri buraya döneceğiz.
Efendim program devam ediyor. Şimdi hemen Cebrail Bey startını veriyor Fener Alayı'nın ve Fener Alayı'yla birlikte devam ediyoruz. Buyurun efendim. Arkadaşlar başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Sevgili seyirciler, Fener Alayı tüm heyecanıyla devam ediyor. Şimdi de çok güzel oyunlarıyla ekranlarımızı süsleyen güzel bir abimle beraberiz. İsim neydi abi sizin?
Halit Bozkurt.
Kim?
Halit Bozkurt.
Halit abim şimdi güzel bir oyun sergileyecek. Aynı zamanda türkü de söyleyecek değil mi abi? Hadi başla, bir türkü söyle.
Evet. Hadi başlıyoruz.
Söyleyerek gidelim.
Hadi gelin. Bitmez mi? Süpürseler bitmez mi? Ot bitmez mi? Süpürse bitmez mi? Böyle nasıl? Bunu size.
Mi olmuş? Bağır bağır, ses çıkmıyor.
Oldu da sana, olan bu da sana, içtiğim sular sana, olan yanıma bana,
Hey! Babam vermiyor sana. Hey! Hey Allah! Hadi oyna bakalım abi. Of of of. Maşallah. Böyle bir Fener alayı görülmemiş sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi hem yürürüz hem çalar hem söyleriz, değil mi abi?
Evet.
Sorun yok yani.
Sorun yok.
Hadi bakalım. Tekrar hatırlatalım sevgili seyirciler. Bizim Eller programı Kemaliye'nin dutuyla, pekmeziyle meşhur olan ne köyüydü abi?
Sen ne geç? Aşağı Mutlu Köyü.
Aşağı Umutlu köyündeyiz. Burada Pekmez Festivali düzenleniyor ve 5.si düzenlenen Pekmez Festivali'nde bugün pekmezler ne oldu abi?
Evet, doğrudur.
Yarışma düzenlendi.
Yarışmanın yarın birinci belli olacak.
Yarın birinci, ikinci ve üçüncü belli olacak.
İkinci, üçüncü.
Tam 57 tane aile katıldı. 57 farklı pekmez burada evet, ödüller de yarın olacak değil mi?
Birinciye iki altın. Evet, evet.
Hadi bakalım. Şu anda arkamızda kaç kişi var?
İkinciye bir altın. Arkamızda 500 kişi var.
500 kişi var sevgili seyirciler. Ama abim güzel oynuyor yani. Görüyorsunuz hakikaten. Çok oynayan adam gördüm ben ama böyle oynayan pek nadir yani. Mikrofonu da uzatıyorum konuşacakmış gibi ama konuşmuyor.
Ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere.
Başım alır gidem. Adın ne senin? Maşallah, tamam. Tamam, sakin. Türkü. Oy Allah'ım, Fener alayı bir bitse artık. Maşallah. Arkaya hiç bakmazsak iyi olur. Allah'tan arabamız var, dönüşümüz kolay. Problem yok. Bu arada sevgili seyirciler, ekip arkadaşlarımız hepsi arabayla gidiyorlar. Biz yürüyerek, evet maşallah. Haydi bakalım. Abi söyle söyle. Yeşil ördek.
Cemalim, güneşim, ayım.
Gel gel.
Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım.
Çal abi çal. Sen beni unuttun. Herkes ayrı bir telden çalıyor. 3 kilometrelik Fener Alayı yürüyüşünün sonunda şimdi burada da bir karşılama töreni yapılacak.
Buraya gelip de bir su içmeden gitmeyelim dedik. Şöyle. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle de eğilelim. Su oturularak içilir değil mi? Suyunuz çok güzel. Yok, onları boş ver abi. Önemli değil. Onlar önemli değil. Efendim nasılsınız? Nasıl gidiyor Pekmez Festivali?
Teşekkür ederiz. Pekmez Festivalimiz 5 seneden beri yapmaktayız.
Evet.
Bizim gayemiz gurbette olan hemşerilerimizin bir araya gelerek birleşmeleri, kaynaşmaları. Allah'a şükür yönetim kurulumuz bu işte muvaffak oldu. Birliğimizi, bütünlüğümüzü sağladı. Tüm hemşerilerimiz gurbetten akın akın Pekmez Festivalimize geliyorlar. Burada katılıyorlar. Gereken görevleri neyse yapıyorlar.
Nasılsınız?
Elhamdülillah.
Nasıl gidiyor festival? Memnun musunuz?
Memnunuz, çok güzel. Senelerden beri aynı devam ediyoruz.
Evet, çok güzel.
Sizlerin de geldiniz, bizi memnun ettiniz. Sağ olun, var olun.
Siz de katıldınız mı yarışmaya? Pekmez yaptınız mı?
Tabii tabii, pekmez yaptık.
Çok güzel, çok güzel.
Bütün komşular, herkes pekmez yaptı. Hangisi birinci olursa İnşallah, inşallah.
Artık bir pekmez yedirirsiniz sabah. İnşallah yani artık bir soframıza koyarsınız bir pekmez.
Birinci kazanana iki tane altın.
Soframıza koyarsınız artık bir pekmez.
İki altın verecekler. Birinci kazanana, ikinci kazanana bir altın, üçüncü kazanana çeyrek altınla ödüllendiriyoruz inşallah.
Evet. Yarın da bu yarışmanın sonucunu göreceğiz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. İyi eğlenceler. Sağ olun. Sevgili seyirciler, evet, grup heyetimiz, heyet diyoruz. Fener Alayı'na katılan tüm köylülerimiz artık 3 kilometrelik yürüyüşün ardından geldiler. Burada da hemen karşılama töreni yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Tamam. Festival nasıl gidiyor festival?
Çok güzel, çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun katıldığınız için.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bize onur verdiniz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun efendim. İyi eğlenceler.
Sevgili seyirciler, festival devam ediyor, eğlenceler de devam ediyor, halaylar bitmek bilmiyor. Biz de buradaki izleyici ablalarımızla hemen bir görüşlerini alalım dedik. Merhaba.
Merhaba.
Biz gelirken tartışıyorlardı. Dedik niye tartışıyorsunuz? Dediler siz sorun biz anlatacağız. Buyurun.
Şimdi şöyle, biz buraya ikimiz gelin gelmişiz, Rizeliyiz.
Ablacığım sizi tanıyalım. İsminiz nedir?
Rize Güneysuluyum, Ümmühan Borka'ya. Eğinköy, buraya Aşağı Umutlu Köyü'ne gelin gelmişim.
Biz ikimiz Karadenizliyiz ve yalnızız burada yani.
Can Borkaya.
İkimiz Lazız.
Yalnız niye öyle?
Tekiz. Gelin geldik buraya. Bizi dışlıyorlar ama biz Lazlar tabii herkesin hakkına geliriz yani.
Sahip çıkmıyorlar. <laughs>
Çok iyi, hepsi çok iyiler.
Ben bir şey demedim, korkak.
Söylüyordun şöyle buna konuşuyordun hatta şöyle diye konuşuyordun yani.
Demin konuşuydun
Bak niye ablanlar gelin gelmişler, niye dışlıyorsunuz?
Dışlamıyoruz ya, bizi ezmeye çalışıyorlar.
Görümcem oluyor.
Görümceniz mi oluyor?
Bizi ezmeye çalışıyorlar diyorlar. Onlar 500 kişi, biz 2 kişi.
Sevgili seyirciler, Bizim Eller programı devam ediyor. Gecenin finalinde ise sürpriz bir oyun demiştik. Şimdi ise bu oyunu sergileyecekler. Hemen abimiz kısa bir şekilde oyunu anlatsın.
3 asır evet.
Abi 3 asıra gitme, bugündeyiz.
Evet, ne?
Bugündeyiz.
Bugündeyiz. Bu oyunu 60 Eğin 62 köyünden 2 tane oynayan insan var.
Evet.
Güzel bir oyundur. Abdullah Taşbaşı, Halit Bozkurt arkadaşımla beraber.
Evet. Abicim de herhalde zor ikna ettik değil mi?
Evet, zor ikna ettik.
Bizim Eller programına özel oynayacak değil mi?
Evet, evet. Özel oynayacak.
Hadi bakalım. Hazır mısınız?
Hazırız.
Buyurun başlayın. Hadi bakalım.
Alkış.
Sevgili seyirciler, bu güzel süpürge oyunuydu değil mi abi adı?
Evet, süpürge oyunu.
Süpürge oyununun ardından programımız ne abi eskiden beri?
Eskiden beri, evet. Eskiden beri yaşlı abilerimiz oynardı.
Evet. Günümüzde de artık kullanan çok, oynayan çok az kaldı.
Onlardan da biz, evet. Evet. Çok nadir bir, evet. Biz işte takip etmeye çalışıyoruz.
Ben de dahil.
Çok teşekkür ediyorum.
Eğin'in 62 köyünde bu oyunu oynayan iki kişi var. Halit Bozkurt, Abdullah Taşbaşı. Hepinize teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Programımıza kısa bir reklam arası veriyorum. Vereyim mi?
Sağ olun, var olun. Ver.
Verelim bana. Verelim mi?
Reklamlar.
Reklamlar mı?
Reklamlar.
Reklamlar mı?
Reklamlar.
Reklamlar. Hadi bakalım.
Lambacı ve Erdemer Mobilya'nın sunduğu Bizim Eller programı reklamlardan sonra devam edecek.